Herkese selamlar sevgili Alicotravel sevdalıları, takipçileri. Umarım hepiniz iyisinizdir. En son Bolivya'da kalmıştık. Oradan Şili'ye dönmüştüm. Santiago'da bulunan Arturo Benitez havaalanındayım arkadaşlar. Buradan hep beraber Peru'ya uçuyoruz. Ee, Cusco'ya, fakat aktarmalı uçuşlar. Önce Lima, daha sonrasında Cusco'ya geçeceğiz. Şu an saat sekiz, sekiz buçuk gibi ama benim uçağım sabahın yedi buçuğunda. Kapının açılması beş altı falan. Ben bayağı erken geldim. E bakalım geceyi havaalanında geçireceğiz. <laughs> Nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar Şili'de internasyonel, yani uluslararası uçuşlarda şöyle P D I adı verilen, yani zaten her ülkede vardı. Burada P D I deniyor. P D I ile. Buraya girmeniz gerekiyor. Burada işte uçak biletinizi ve pasaport kontrolünüzü yaptırıyorsunuz. Daha sonra uçağınızın bulunacağı kapıya doğru ilerliyorsunuz. Şöyle göstereyim, bayağı da kalabalık. İnsanlar geziyor. P D I'den sonra görüşürüz. Abi şimdi P D I'den de geçtim sorunsuz bir şekilde. Şöyle size, e, exchange, yani döviz büroları ve duty free'ler bekliyor. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Arturo Benitez Havaalanı'nda internasyonel, yani uluslararası uçacaksanız içeri girdiğinizde herhangi bir kapı yok. Yani arandığınız bir kapı yok. E, check-in'inizi yaptıysanız hemen P D I'ye gidiyorsunuz abi. P D I'den de sorunsuz bir şekilde geçtikten sonra ilk kapınız P D I'den sonra başlıyor abi. Şurada tekrar sıra bekliyorsunuz. Çıktıktan sonra bir daha herhangi bir kapı yok. Buradan artık duty free'nin tadını çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada gelmişken hemen şöyle fiyatlara hep beraber bakalım. Burada bir Camel var. Maviymiş. Ee, karton içerisinde on adet var. kırk dolar. Ben Türkiye'deki fiyatlarını bilmiyorum. Şili'de de bilmiyorum kullanmadığım için. Şurada üç kartonlu bir Camel var arkadaşlar. Şöyle blue, açık blue. doksan yediymiş. Normal Camel üçlü. Yine bu doksan yedi. Şu az önce gösterdiğim tekliydi. Yani aslında <laughs> sigara göstermem çok iyi olmadı ama içenler için en azından. Şurada Winston var. Normal klasik seksen beşmiş. Bu Camel'a göre biraz daha uygun. Şurada Winston'un e, normali var. E, normali diyorum. Şöyle patlatmalı olanları var bizde. Yoktu sanırım bunlar en son. otuz beş dolarmış. Yani tekler otuz otuz beş, üçlüler seksen seksen beş gibi gidiyor. Kent var. Tanesi, tanesi derken bir karton kırk. Marlboro Touch var abi. Üçlü. E, doksan yedi dolar. Marlboro'lar üçlüsü doksan yedi dolar. Camel'ın seksen seksen beşti.
Şurada ne var? Bakın burada ilk defa gördüğüm bir sigara markası var arkadaşlar. Natural American Spirit'miş. otuz sekiz dolar. Bu arada hep dolarla abi. U S D yazıyor yani. Şurada farklı tobacco'lar var. Tanesi otuz sekizmiş. otuz sekiz. Çoğunun otuz sekiz. Şurada prolar var. Ama proların maketleri var tabi. Broşürü. Abi içki genellikle yurt dışındaki ülkelerin duty free'lerinden pek alınmıyor. Çünkü dışarıdaki süpermarketlerde duty free'den <laughs> daha ucuz olduğu için kimse uğramıyor bile. Sadece bir iki tane şöyle sigara bakan oluyor. Ama ben yine göstereyim arkadaşlar. Burada bir yetmişlik, pardon bir litrelik bir Jack var. otuz üç buçuk dolar. Şurada Jack Daniels'ın ballısı var. otuz üç buçuk. Şurada Sour Mash dedikleri, bunu daha önce görmemiştim. kırk dolarmış. Litre bunların hepsi. Yani otuz üç dolardan başlıyor abi Jack Daniels'lar. Şurada Gentleman Jack var Jack Daniels'ın. kırk dörtmüş. kırk dört buçuğa var. Martell altmış altı dolar. Şurada Irish viskileri var abi. İrlanda viskileri. Aa, elli beş dolar. on üç nokta seksenlik bir indirim varmış. Abi otuz üçten başlıyor viskiler. seksene kadar var. Ballantines şurada yetmiş beşlik seksen dokuz. Ha, şurada altmış üçmüş indirimli. Ha, şu normal klasik Ballantines otuz altı nokta seksen. Ee, Bacardi'ler on dokuz dolar. Şurada daha önce hiç görmediğim bir vodka çeşidi var. Grey Goose'muş. yüz bir buçuk dolar. Herhalde en pahalı içecek bu şu an. Şöyle likörler falan var abi. yirmi iki, yirmi iki. Şurada bir şampanya var yirmi beş. Aa, bu şekilde abi. Sular bir buçuk dolar. Burada Johnnie Walker'ın e, Double Black kırklısı var arkadaşlar. elli üçmüş. Şurada farklı bir Johnnie Walker. Bu da elli üç. Abi bu nasıl bir <laughs> Johnnie Walker ya? Böyle bir Johnnie Walker ilk defa görüyorum. sekiz yüz yirmi dokuz dolarmış zaten. Şöyle ee, bir cam mekanın içine tutuyorlar ve şuna bakar mısınız abi? Neredeyse dört bin dolarmış şu Johnnie Walker. Kaç yıllıkmış bu? Herhangi bir şey yazmıyor ama <laughs> kırk beş elli yıllık vardır herhalde. Abi üç bin sekiz yüz doksan dokuz dolar. Böyle bir şey yok. Neyse burada piskolar, şaraplar vesaire var. Fiyatlar ucuz gibi. kırk, sekiz yüz, yedi yüz T L'ye falan geliyor herhalde klasik bir şey, viski.
Parfümler marfümler. Aa, burada her şeyi de göstermeye gerek yok herhalde ya. Şurada saatler var, onları gösterebilirim size. Fosil şurada. Ee, şurada yeşil bir fosil var abi en dışta. İçi koyu yeşil. Onun fiyatı yüz altmış dolar. Yanındaki kadınlar için olanı açık kahverengi yüz yirmi dolar. Şurada bayağı büyük bir fosil var. yüz yetmiş. Onun yanındaki yüz elli siyah. Uygun gibi ya. Şurada Tommy'nin güneş gözlüğü. Şu doksan beşmiş. Polaroid farklı bir marka altmış dokuz. Prada'lar var. Prada üç yüz doksan dolarmış. dört yüz seksen dokuz. Prada sanırsam üç yüzden falan başlıyor. bine kadar gidiyor. Bu kadar abi. Şimdi <laughs> uçuşumuzu bekleyeceğiz. Saat üç oldu. <laughs> Bu saate kadar dayandım ama artık gözlerim yavaş yavaş gidiyor arkadaşlar. Kapının açılmasına yaklaşık bir üç üç buçuk saat var. Şöyle biraz, e, kestirmeye çalışacağım. Çantaya yastık yaptım gördüğünüz gibi. Ortam da bu şekilde. Şu an bulunduğum yerde pek insan yok ama tek tük arka taraflarda da herkes yatıyor. Neyse, kapıda görüşürüz. Sonunda kapı açıldı. İlerliyoruz. Yaklaşık iki saat süren bir yolculuğun ardından Lima'ya indim abi. Şimdi migrasyondan geçmem gerekiyor, yani göç bölümünden. Çünkü bağlı bir yolculuk Cusco'ya geçeceğim için nasyonel, yani ulusal bölüme geçmem gerekiyor. Heh, migration karşıda. Önce bir tuvalete gidelim. Sorunsuz bir şekilde migrasyondan geçtikten sonra geçebilirsek yine beraberiz. Arkadaşlar migrasyondan sorunsuz bir şekilde geçtim. Hemen neler soruyorlar, e, onları size açıklayayım. Öyle zaten ahiret sorusu sormuyorlar. Peru'ya ilk defa mı geldiniz? E, ne yapmak istiyorsunuz? Planınız nedir? Ne kadar süre kalacaksınız? Vesaire gibi şeyler söylüyorlar. Ben ortalama bir ay dedim ama, e, uzayabilir de belli olmaz dedim. Birkaç tane şehir ismi söyledim. E, bana doksan gün vize verdiler bu arada. doksan gün altında verdikleri de oluyormuş. Yani siz planınızı artık ne kadar istiyorsanız ona göre söyle-, söylerseniz size de, e, altmış doksan duruma göre verirler. Onun dışında kimse benden dönüş bileti istemedi abi. Migrasyondan da istemediler. Migrasyondan sonra, e, kapıdan geçerken, yani Şeylerinizi verdiniz, eşyalarınızı verdiniz, üstünüzün arandığı yerden geçerken, geçtikten sonra e, şu oturma alanlarına gelene kadar kimse benden dönüş bileti falan da sormadı bu arada. Ama sormayacakları anlamına da gelmiyor. İnternette ben bayağı araştırmıştım. E, dönüş biletini muhakkak ki istiyorlarmış diye. E, ama kimse sormadı. <laughs> Onun dışında sağlık sigortası istemiyorlar. E, bu arada Duty Free'ye burada da baktım. Yine aynı şeyler ve ürünler fiyatları da aynı. Bu kadar. <laughs> Cusco havaalanında görüşürüz. Arkadaşlar az önce indim uçaktan. Ee, uçaktan sonra şöyle bir transfer aracına biniyorsunuz. Veya dışarıdan minibüse de biniyorsunuz ama ücretler çok da pahalı değil. Yaklaşık on soles verdim ve şu an Centro'a doğru gidiyorum. Abi dayı beni bir yerde indirdi ama her yer Centro'ymuş. Ama tabi hostelin bulunduğu yer, yani tam olarak spesifik yerini bilmiyorum. İnternet de yok şu an. Ee, şeyi indirmiştim. Çevrim dışı haritaları. Oradan yol bulmaya çalışıyorum. Büyük ihtimalle bir yirmi dakika falan gideceğim. Şu an bu şekilde yürüyorum abi. Para da yok, bir şey de çeviremedim. Anasını sikeyim. Kerbela'ya düştük ya. Bir tane su alabileceğim bir yer yok. Gerçi olsa da param yok. Var ya ölüyorum ölüyorum ya. Şu tepede tırmanmaktan öldüm. Şu siktiğim hostelini de bulamadım ya. Allah kahretsin ya. Ben o kadar ters bir yere gitmişim ki. O kadar ters bir yer ki. Ya. Anasını sikeyim ya. beş kilometre terse gitmişim ya. Şimdi geldim yolları tekrar gideceğim. Üstüne bir daha gideceğim bu sıcakta. Bu kadar yükle. Ben ağzım kurudu. İki tane yere sordum, rica ettim. Ya su verseniz olmaz mı? Üzerimde nakit para yok vesaire. Ya yüzüme bakıyorlar ya. Vermiyorlar. Kafa çeviriyorlar. Ya ağzım kurudu şu an, susuzluktan öleceğim ya. Üf. Abi çeşme suyu verir, bir şey verir. Yok, mal mal bakıyorlar ya. Ya burada ölseniz var ya. Öyle Peru'ymuş, Meru'ymuş, Bolivya'ymış. Tabii genellemeyeyim de iki tane yere sordum. Yok abi, insan çeşme suyu verir ya. Ölsek şurada var ya kimse dönüp bakmaz ya. Kimse bakmaz abi. Şimdi kahvaltıya geldim.
Ich meine, ich würde mich ärgern, wenn ich
Arkadaşlar.
Aber die Frage ist halt,
Şurada bir çayımızı alalım.
Wir können ja heute mal gucken, also dass wir mit ihnen sprechen heute
Abi kahvaltı olayı böyle işte yani. Ee,
Hoch runterlaufen, einfach nur so.
kahvaltı tabağı bu. Şu kadar bir şey. Şurada küçük ekmekler.
Ja, kein Wunder.
Aa, şunu tereyağı olması ümidiyle alıyorum ama bence margarin. Bakacağız. Başka da bir şey yok zaten. Şunlar da reçel.